Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dininde ibadi değerler insan oğlunu, mümini ilahi terbiyeye götürür. Yani ibadetler bir çeşit ilahi terbiye metodudur. Namaz, oruç, hac, zekat, tefekkür, zikir, mürakabe ilahi terbiye metodudur. Kişiyi güzel ahlaka sevk eder. Eğer ibadetlerimiz bizleri güzel ahlaka sevk etmiyorsa, insani manadan ilahi değerlerle bütünleştiremiyorsa, ibadetlerimizi topyekün gözden geçirmemiz gerekir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam doğru konuşmanın, istikametli olmanın değerini ve önemini her zaman ashabına anlatmıştı ve hadis-i şerifleriyle bize anlatıyor. Resul-i Ekrem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, İnne sıdka yahdi ilel bir. Doğru sözlü olmak, doğru konuşmak kişiyi, mümini iyiliğe götürür. Bir mümin imani hayatında, İslami hayatında istikamet sahibi olmalıdır. Kur'an'ı istikamet neyi gerektiriyor, gerektiriyorsa o hal üzere olmalıdır. Kur'an'ı istikametin ortaya koyduğu değerlerden biri de yalan söylememek, doğru konuşmak, doğru sözlü olmak. Peygamber Efendimiz de inne sıdka yehdi ilel birri. Doğru konuşmak, doğru sözlü olmak in mümini iyiliğe götürür. Ve innel birre ve innel birre yehdi ilel cenneh. İyilikse insanı cennete götürür. Doğru konuşmak insanı iyi olmaya, yani iyi insan olmaya götürür. İyi insan olmanın vasfiyeti de o kişiyi cennete götürür. Ve inner racule le yasduku hatta yuktebe indallahi sıddîka. Ve inne racule, herhangi bir kişi le yasduku, doğru konuşursa, hatta yuktebe indallahi sıddıkan, hayatı boyunca doğru konuşursa, yalandan kaçınırsa, dürüst olursa, istikametli olursa, hayatı boyunca olursa, Yüktebe indallahi sıddıkan, o Allah indinde sıddık olarak yazılır. Sadıklar, sıddıklar defterine yazılır. Değerli kardeşlerim, görüyorsunuz ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı tefsir ederken Kur'an'ı değerleri anlaşılır bir şekilde müminlere tavsiye etmiştir. Bir mümin namaz kıldığı halde istikamet sahibi değilse, ibadetleri, zahiri ibadetleri eda ettiği halde yalan konuşuyor, doğru sözlü değilse, sıddıklar defterinde olamaz. Allah o insanın amellerine de itibar etmez. Ve inne'r racule leyasduku hatta yuktebu indallahi sıddıkan. Allahü Teala bakınız o insanı, o mümini cennete koymanın ötesinde onu sıddıklar defterine kaydediyor. Sıddıklar defterinde kim vardır? Hazreti Ebu Bekir Sıddık vardır. Yani Allah'ın dünya hayatında güvenilir kabul ettiği müminler defterine kaydeder. Kimi? Doğru sözlü olanı, çıkar ve menfaatin e, aksine olsa bile, bir kişinin çıkar ve menfaatleri tamamen yok olsa dahi mümin doğru sözlü olmak mecburiyetindedir. Dürüst davranmak, e, doğru sözlü olmak ve istikametli olmak mümini hem sıddıklar defterine kaydettirir, Allah tarafından kaydedilir. Hem de cennete götürür kardeşlerim. Ve innel kezibe yehdi ilel fücur. Bir kimse yalan konuşuyorsa, yalan söylüyorsa, itimat edilir, güvenilir değilse, istikamet sahibi değilse ne yapar? O insanı o yalan konuşması, güvenilir olmaması kötülüğe, fenalığa götürür. Ve innel füccare yehdi ilen nar. Kötülük ise o yalan konuşan, güvenilir olmayan, doğru sözlü olmayan insanı ateşe götürür. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Allahü Teala mümin kullarının dikkat etmesi gereken her şeyi Kur'an'da bizlere beyan etmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da Kur'an'da beyan edilen ayetlerin manalarını yaşayarak ashabına ve bizlere anlatmıştır. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir gün pazar yerinde gezerken bir yerde bir buğday e, çuvalı gözüne çarpıyor. Buğday çuvalının şöyle üstünden al, alıyor ve bakıyor, diyor ki bu nerenin buğdayı? Satan kişi de e, Taif'in buğdayı diye, ya Allah'ın peygamberi. Yani o insan da Peygamber Efendimiz'i tanıyor. Peygamber Efendimiz elini çuvalın derinliğine soktuğunda oradan ıslak buğdaylar avucuna geliyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz, bu neyin nesi? Üstü kuru, altı yaş olan buğdaylar ne demek bu? O buğday satan diyor ki, ey Allah'ın peygamberi, ya Muhammed, az önce yağmur yağdı, ben de o ıslak buğday e, satılmaz diye onu alta çevirerek kuru buğdayı üste aldım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bizi aldatan bizden değildir. Bizi aldatan bizden değildir. Bizi aldatan bizden değildir. Evet kardeşlerim, yalan konuşan bir kişi yalancılığı kendine meziyet edinmişse o insan inanılır, güvenilir olmaktan çıkmıştır ve müminler safında gözükse dahi mümin olma vasfiyetini kaybetmiştir. Peygamber Efendimizin deyimiyle Peygamber Efendimizin yanında yer almayan insandır o mümin. Ve yalan söylemeyi meziyet eden kişi hayatı boyunca yalan söyleyeceğinden dolayı onun yeri cehennem ateşidir. Doğru sözlü olan, dürüst davranan ve dürüst konuşan, kendi çıkar ve menfaatleri zarara uğrasa dahi, çıkar ve menfaatlerinin elinden gideceğini bilse dahi doğru sözlü olan, doğru konuşarak hayatını devam ettiren ve o şekilde vefat eden bir mümin hem ehli cennettir hem de sıddıklar defterinde kayıtlıdır. Ne demek kardeşlerim? Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık'ın meziyetiyle bütün olduğundan dolayı onunla beraber komşu olacaktır ona. Onunla beraber cennete dahil olacaktır. Kardeşlerim, bir şey hatırlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti elbette ki İslam devletidir. Domuz eti ve bir takım yabani hayvanların etinin yenmesi haramdır. Mezhebi itikat açısından haramdır ve imani değerler açısından haramdır.
Ancak bir takım dini şemsiye altında kurumsallaşan bazı esnaf ve bazı iş adamları haram olan domuz etini yaptıkları yiyeceklere katmaya çalışıyorlar. Katıyorlar. Bir bakıyorsun ki efendim köftede domuz eti çıkmış, bir başka yiyecekte başka hayvan eti çıkmış, kedi tırnağı çıkmış, efendim merkep eti çıkmış, şu çıkmış, bu çıkmış. Yani dinen haram olan şeyler Müslüman ülkede bir kısım insanlar tarafından satışa sunulmuş. Bakınız, hiçbir sohbet ehlinin çıtı çıkmadı. Şunu iyi idrak edelim. Devlet bir kurumu sen etlerine domuz eti katıyorsun, bu Müslüman ülkede Müslümanların ahlakına haramdır, Müslümanlarca yenmesi haramdır diyerek onu listeye aldığında o ne diyor? Benim malıma çökmeye çalışıyorlar. Sanki gerçekten öyleymiş gibi de Müslümanlar ve İslami sohbet yaptığını iddia edenler sanki o adamın yanında tavır almış gibi hiç ses çıkarmıyorlar. Kardeşlerim, devletin kay- kaydı dini bir kayıttır. Devlet bir kuruma sen bu yaptığın yemeklerin suyuna alkol katıyorsun demişse, bunu kayda almışsa iş bitmiştir. Sen bunun ötesinde bir şey görüş beyan edemezsin. Devlet diyor ama bakalım öyle mi böyle mi diyemezsin. Devletin kaydı İslami itibar bakımından en ciddi kayıttır. Sen Müslüman ülkede Müslüman olan halka köftelerine domuz eti katarak domuz eti yediriyorsun, bir haram işliyorsun diye kayda almışsa devletin kaydı geçerlidir. Biz siyasetin tarafı değiliz. Devlet kim olursa olsun. Veyahut da efendim lahmacunlara şu hayvanın etini katmışsın veyahut da sahte yağ katmışsın. Devlet bunu kayda almışsa bu o kurumun başındaki insanın yalancı olduğunun, dürüst olmadığının, güvenilir olmadığının en açık delilidir. İster namaz kılsın, ister oruç tutsun. Hiç fark etmez. Kardeşlerim bakınız, e, helal gıda, haram gıda gibi kurumsal değerlere girmek istemiyorum. Ancak ülkemizde halkın sağlığına zararlı maddeleri katarak satışa sunan birçok esnaf Allah katında güvenilirliğini kaybetmiştir.
Devlete herhangi bir açık suç yükleyemez. Devlet kurumlarının kayda aldığı her şey güvenilirdir, itibar edilir. Velev ki sahte olsa bile. Niçin? Devlet halkını korumakla me- korumakla mükelleftir. Ben siyasi açıdan demiyorum. Hangi siyasi parti olursa olsun benim için fark etmez. Şu anda zeytinyağlarında ve bir takım gıda e, gıda ürünlerinde akıl almaz hijyen sorunları yaşanıyor. Akıl almaz haramiyet açısından Allah'ın nehyettiği gıdaların katkısı yaşanıyor. Bunu hiç kimse inkar edemez, reddedemez de. Elbette ki Müslümanın buna dikkat etmesi gerekir. Domuz eti Allah'ın açıktan haram kıldığı bir ettir. Hiç kimse yüzde bir dahi katkı olarak müminlere diğer et e, proteinin yanında domuz eti satamaz. Bu Allah Azze ve Celle katında nedir? İzzetsizlik ve şerefsizliktir. Allah'a verdiği ahitte durmamaktır. Onun için kardeşlerim, İslam dinindeki ibadi değerler mümini ahlaki olgunluğa götürmelidir. İlahi terbiyeyle bütünleştirmelidir. İbadet eden bir insan, bir mümin Allah'tan korkabildiği kadar korkmalıdır ki işte asıl takva da budur kardeşlerim. Eğer bir mümin namaz kıldığı halde, diğer ibadetleri eda ettiği halde ahlaki olgunluğa ulaşamamışsa, ilahi terbiye ile bütünleşememişse, onun namazı ve ibadetlerinden Allah Teala bir kazanç sağlamaz. Onun yüzüne o ibadetleri kirli bir e, çamaşır ve paçavra gibi çalar Rabbimiz. Onu yüzü kar, e, koyun olarak, yüzü kara olarak yerde süründürerek haşreder. El Fatiha.